Canlar selam. Etheria Restart rehberlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki oyun başladığında bir tane selektör banner'ımız olacak. Bu banner'a 40 tane wish atacağız ve buradan istediğimiz, seçtiğimiz SSR karakteri alabileceğiz. Bugünkü rehberimizde de hangi karakteri neden almalıyız, kimi almalıyız, bunun hakkında biraz konuşmak istiyorum. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Diğer videoda bahsetmiştim. Ben o videoyu 24 Mayıs'ta hazırlamıştım. Ve ayın birinde bir patch note yayınlandı. Karakter dengeleri birazcık değişti. Bu bahsedeceğim video tamamen güncel yamaya uygun bir şekilde olduğunu da belirtmekte fayda var. Oyun çıkışında da bu yama geçerli olacak. Şimdi seçiciden kim almamız gerekiyor? Ben kategorize ettim bunları DPS, Support, Tank ve pullamayın, yani seçmeyin tarzında. Önceliğiniz DPS olacak. Şimdi hali hazırda Terramation için hem Lian'ımız olacak hem de buna ek olarak zaten hali hazırda SR karakterlerle Terramation'ın zor modlarını ilerletebiliyorsunuz. Bizim priority'miz, yani önceliğimiz Doki Doki ve Aurora için bir DPS belirlemek olacak. Tüm karakterlerden bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak bu arada şeyi de söyleyeyim. Öncelik sıralaması birinci sıradaki işte en solda olacak. En son öncelik olan karakter de o kategoride en sağda olacak. Şimdi ben bunu kendime göre dizayn ettim. Siz farklı bir şekilde yapabilirsiniz. Neyi seviyorsanız ona gidebilirsiniz ama özellikle free to play oynayacaksanız Selector Banner ciddi anlamda önem arz ediyor. Karakterler hakkında konuşmadan önce ufak bir bilgi de vereyim. Başlar başlamaz direkt olarak Selector Banner'a koşmayın. Birkaç gün bekleyin. Önce normal banner'dan birkaç summon yapın ve hangi karakterlerin geldiğine göre hesabınızdaki eksikliği gidermeye çalışın. İlk etapta direkt olarak şu pullamayın diye koydum. En alt kategoriden bahsetmek istiyorum. Lian'ı zaten oyunda ücretsiz veriyor ve kendisi Terramation'ı belli bir noktaya kadar çok rahat bir şekilde götürebiliyor. Daha sonrasında zaten başka SR karakterlerle onu destekleyebiliyorsunuz. O yüzden Terramation hakkında ilk etaplarda bir şeyler düşünmemiz gerekmiyor. Veya Selector Banner'ında yok. Zaten Limited Banner karakteri ki pullamanıza da gerek yok. Kötü bir karakter olduğundan değil, sadece alternatifleri olduğu için es geçebiliyoruz. Mia Selector Banner'ından healer almanıza gerek yok. Nerf yemelerine rağmen oyunda çok iyi SR healer'lar var. Buna ek olarak oyunun 7 günlük bir quest serisi var, görev serisi var. Bunu tamamladığınızda da oyundaki en iyi healer olan Lingyu'yu zaten ücretsiz elde edeceksiniz 7. günde. Şimdi priority'ler önce DPS dediğim gibi şu anda birinci önceliğiniz Selector Banner'ında eğer hali hazırda birkaç SSR aldığınızda hala DPS eksiğiniz varsa Doki Doki ve Aurora için birer tane DPS bulabilmek. Chloris kesin son yamada buff aldı. Chloris özellikle GVG contentinde, PP contentinde, hatta Terramation'da bile çok iyi damage'lar çıkartabilen bir karakter. Kesinlikle çok güçlü. Ama dediğim gibi Lian zaten Terramation'ı bizi belli bir süre tutabilecek güçte olduğu için veya SR bir DPS bunu yapabileceği için ben Chloros'u öncelik sırasında en sona koydum. Üçüncü sırada Claudia var. Claudia aslında biraz daha PvP ağırlıklı bir karakter. Ama dediğim gibi PvP'de özellikle yüksek rank hedefliyorsanız hesabınızı birinci günden en azından DPS bakımından PvP'ye çevirmeden önce PvE'de yüksek zorluktaki contentleri yapabilecek konuma getirmeniz açısından onu da bir tık aşağı çektim. Ki çıtırından nerf yedi, bilginiz olsun. Şimdi 1 ve 2. sıradaki karakterlerimize bakalım. Romocha ve Rosa. Rosa Aurora için, Romocha ise Doki Doki için oyundaki en iyi DPS karakterler şu anda. Rosa hakkında parantez açacağım ve neden Rosa'yı birinci sıraya koymadığımı da belirteceğim. Çünkü Rosa overall'a baktığınızda aslında Rimocha'dan daha iyi bir karakter. Ama Rosa'dan bu verimi alabilmek için ciddi anlamda skill'lerine yatırım yapmanız gerekiyor. Artifact'lerine, daha doğrusu modüllerine iyi bir yatırım yapmanız gerekiyor. Bu da free to play ya da low spender oyuncular için bile oldukça zor. Rosa yatırım yaptığınızda güçlenen bir karakter. Öte yandan Rimocha çok az yatırımla çok fazla verim alabildiğiniz bir karakter için eğer bir DPS tercihi yapacaksanız benim önceliğim Rimocha olacak sizler için. Hemen ardından support kategorisine geçelim. Bu noktada eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız aşağıdan bir beğeni, bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bunun haricinde Etheria Restart Türkiye'de popüler olması zor bir oyun. Çünkü turn-based, sıra tabanlı bir gacha oyunu. Eğer ki oyunu bir toplulukla birlikte oynamak istiyorsanız Discord linki zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Oradan Discord'a katılıp Etheria rolünü alabilirsiniz diyerekten devam edelim. Clients bence pullamayın, seçmeyin. Her ne kadar design açısından, yani görsel açıdan güzel gözükse de oyunda çok bir etkisi yok. İki defa buff aldı. Son beta'dan önce komple bir rework yemesine rağmen gene tercih edilmedi. Umarım ki bufflarlar çünkü dediğim gibi görsel açıdan çok güzel ama ne yazık ki işlevsellik açısından o kadar da iyi bir karakter değil. Ki özellikle PvP'nin endgame metasına geldiğimizde, yani oyunda 35 level olduktan sonra ve endgame PvP setlerini farmlamaya başladıktan sonra ciddi anlamda PvP tarafında güçlenen bir karakter. Çünkü direkt olarak tank metasına bir tık kayıyoruz. PvP düşünüyorsanız ve eğer hesabınızın temel yapı taşları varsa kesinlikle dikkat edebilirsiniz, kesinlikle alabilirsiniz. PvE'de de bir noktaya kadar bir şeyler yapabiliyor ama ağırlıklı olarak PvP'de özellikle PvP'nin ikinci faz dediğimiz tank metasına geçiş yaptığımız dönemde parlayan bir karakter olduğunu belirtmekte fayda var. Veronica kapalı beta öncesinde, yani daha doğrusu iki beta öncesinde çok güçlüydü. Sonra nerflediler. Geçen betada ortalama bir karakter oldu ama hala iyiydi bu arada. Sonrasında son patch note'ta tekrar buffladılar. Veronica hem PvP'de hem PvE'de oldukça iyi bir support ama daha iyi alternatifleri olduğu için ben 3. sıraya koydum.
Klaus bence oyundaki şu anda en iyi support ya da en iyi ikinci support. Birazcık tartışmaya açık bir konu. Ama burada parantez açayım. LD karakterleri saymıyorum. Yani Dark ya da Light supportları buna dahil etmiyorum. Standart banner'dan, standart seçiciden alabileceğiniz karakterler arasında ilerliyorum. Klaus özellikle PvE'de çok fazla etki yaratabiliyor, Turn Meter etrafında oynanabildiği için. Bunun haricinde PvP'de gene Turn Meter'dan kaynaklı çok iyi etkiler alabiliyorsunuz. Özellikle çoğu Turn Meter SR karakterin nerflendiği bu patch'te bence Klaus kesinlikle parlayacak karakterlerden bir tanesi. Ve şimdi benim oyunda en sevmiş olduğum, Lily'den de daha fazla sevmiş olduğum supportumuz Biontin'e gelelim. Biontin PvE'de de PvP'de de çok çok güçlü. Lily ya da Mio kadar güçlü mü? Hayır, ama onlardan sonra bence oyundaki en güçlü support olacak. Bunun temel nedeni Biontin revive atabiliyor, çok iyi damage buff'lar verebiliyor, Turn Meter etkisi var. Yani karakterde yetenek kitinde aradığınız her şey var. Eğer ki DPS işini attığınız pull'lardan halledebilirseniz bence erken aşamada pulllayacağınız bir Biontin oyundaki progresinizi inanılmaz derecede hızlandıracak. Tanklara yani Bruiser'lara geçecek olursak. Lilith son kapalı beta testinde değil, ondan bir önceki kapalı beta testinde oldukça iyi bir konumdaydı. Daha sonrasında oyuna yeni karakterler ekledikleri için Lilith ciddi bir anlamda düşüş yaşadı. Ama çeşitli nerfler ve bufflar sonrasında Lilith gene oynanılabilir bir konuma geldi ama hala o top tier'de değil, bilginiz olsun. Buna benzer bir şekilde Helkid'i de ele alabiliyoruz. Helkid de eskiden çok iyiydi. Sonrasında kapalı beta'da nerflediler. Şimdi tekrardan minik bir buff attılar, minik bir nerf attılar derken bence eskisinden daha iyi ama diğer 3 karakter kadar etkili değil. Tiamat'tan biraz bahsetmek istiyorum çünkü başlangıç rehberinde ben başlangıç rehberini 24 Mayıs'ta hazırladığımda Tiamat oyundaki en güçlü karakterlerden bir tanesiydi. Daha sonrasında Tiamat'ı nerflediler ayın birindeki patch note'la. O yüzden Tiamat eskisi kadar güçlü değil. Kötü bir pozisyonda mı? Hayır. Özellikle erken ve orta oyunda Tiamat hala güçlü. Tank metasına geçtiğiniz noktada hala güçlü ama şöyle parantez açmak istiyorum. Tiamat'ı güçlü kılan şey sustain olmasıydı. Sustain olup çok yüksek hasar çıkartabiliyordu HP'sinden kaynaklı. Tiamat, Sunny adındaki SR karakterle, SR healer'la çok iyi bir sinerjisi vardı. Şimdi siz hem Tiamat'ı nerfleyip hem Sunny'yi nerfleyince Tiamat da doğal olarak oyundan düştü. Şu anda Selector banner'ından bence Tiamat pullamak mantıklı değil. Onun yerine Rogue ya da Rahu'ya gidebilirsiniz. Özellikle Rahu'nun ben PvP'de çok çok parlayacağına inanıyorum. Eğer ki PvP düşünüyorsanız Rahu özellikle endgame setlere, yani 35 levelden sonraki setlere geçiş yaptığımızda Counter Attack setiyle olsun çok iyi bir sinerjisi olacağını ve yüksek elolarda çok sık oynanacağını düşünüyorum. PvE'de de çok ciddi hasarlar gerekiyor ama Rahu hakkında bir parantez açalım. Rahu tıpkı Rosa'da bahsetmiş olduğum gibi siz ona bir yatırım yaptıktan sonra güçlenen bir karakter. O yüzden zaten ikinci sırada.
Öte yandan Borg direkt olarak sıfır yatırımla da DPS çıkartabilen ve bunu çok ciddi anlamda bir DPS çıkartarak yapabilen bir karakter. Sadece birkaç şekilde bufflamanız gerekiyor çünkü kritik hasar vuramıyor. Direkt base damage vuruyor ama bunu çok yüksek meblağlarda yaptığı için şok olabiliyorsun. Şok olabiliyorsunuz. Peki ben ne yapacağım? Benim oyun içindeki planım açıkçası Lily için reroll atmak. Ben beta'da para harcamamaya özen gösterdim çünkü ben reroll atacağımı biliyorum. Reroll'da ben Lily kovalayacağım. Eğer ki Lily'yi elde edebilirsem DPS tercihlerinden Rimocha'ya gideceğim. Çünkü Rosa'nın çok fazla yatırım istediğini biliyorum. Eğer ki standart banner pull'larımdan, ki standart banner'a aşağı yukarı en azından 3 tane SSR görecek kadar pull attıktan sonra ben selektör banner'ıma gideceğim. Böylece çünkü erken oyunda zaten Lian yeteri kadar DPS sağlayacağı için bir şeyleri rushlamama gerek yok. Size de tavsiyem dediğim gibi birkaç gün verin kendinize. Bir anda selektör banner'dan karakteri seçmeye çalışmayın. Birkaç gün bekleyin. Hesabınız şekil aldıktan sonra selektör banner'ını kullanarak o hesabı bir araya da toplayın. Zaten 5'inde ve 6'sında yayında olacağız. Oyun yanlış hatırlamıyorsam ayın 5'inde saat öğlen 1'de açılacak. Twitch.tv.hellmight ya da youtube.hellmight ya da kick/hellmight'ta yayında oluruz. Mutlaka yayına beklerim. İstediğiniz tüm soruları sorabilirsiniz. Tıpkı beta'da yaptığımız gibi olabildiğince yüksek ranka pushlamaya çalışacağız. PvP'de de PvE'de de seviliyorsunuz. Eğer hala hazırda Discord'da değilseniz Discord'da bekleyin diyerekten bu rehberi burada sonlandıracağım. Çok kısa bir sürede çok fazla rehber hazırlamam gerekiyor. O yüzden kurgu kısmını şimdilik bir tık aşağıya çekip daha basit bir seviyede tutacağım. Diyerekten kaçıyorum. Bir sonraki rehberde görüşmek üzere. Hoşçakalın.